Şu an müşterilerimizin yoğun bir talebi var. 1 Aralık tarihiyle kış lastiği uygulaması ticari araçlar için başlatıldı. Zaten 1 Aralık'tan önce de ticari araçlar lastiğini taktırmaya gelmişti. Onun ziyadesinde hava sıcaklığı birazcık düştüğünden ötürü artık kış şartları da kendini göstermeye başladığından ötürü psikolojikman insanlar da artık kışın geldiğini düşünüyorlar. O yüzden yoğun bir şekilde kış lastiklerini almaya başladılar. Hazırda olan lastiklerini taktıranlar ve yeni lastik alan vatandaşlarımız şu an sanayi çarşılarında ve lastikçilerde yoğun bir kalabalık oluşturmakta.